Herkese kendi kanalınız Turkish Car Update'e hoş geldiniz diyorum. Değerli dostlar, videoyu izlemeye başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. K G M Musso E V Pickup iki bin yirmi altı Genel Bakış. K G M Musso E V Pickup iki bin yirmi altı, Musso adının elektrikli bir döneme geçişini simgeleyen cesur bir adımı temsil ediyor. Geleneksel olarak sağlamlığı, pratikliği ve iş odaklı dayanıklılığı ile tanınan bir pick-up platformuna tamamen elektrikli güç getiriyor. Elektrikli pick-up'lara olan küresel talep artarken, K G M Musso E V'yi hem ticari kullanıcılar hem de yaşam tarzı odaklı alıcılar için çok yönlü bir araç olarak konumlandırıyor. Türk Otomobil Güncelleme Kaynakları, bu modeli, dayanıklılık ve değerin teknolojiden en az önemlisi olduğu pazarlarda, hem Asya hem de Avrupa'dan gelen yeni elektrikli pick-up'larla rekabet edebilecek stratejik bir hamle olarak öne çıkarıyor. Musso E V, önceki dizel modellerinin sağlam D N A'sını korurken daha sessiz, temiz ve teknolojik olarak gelişmiş bir sürüş deneyimi sunmayı hedefliyor. Bu pick-up sadece elektrifikasyonla ilgili değil, sürdürülebilirlik ve akıllı mobilite çağında bir iş kamyonunun ne olabileceğini yeniden tanımlamayı amaçlıyor. Tire tire tire, dış tasarım ve stil evrimi. K G M Musso E V Pickup iki bin yirmi altının dış tasarımı, modern, aerodinamik ve geleceğe dönük bir kimliğe doğru net bir kaymayı yansıtıyor ve yine de pick-up alıcılarının beklediği kaslı duruşu koruyor. Türk otomotiv basını, ön tasarımda elektrikli araçların karakteristik öğesi olan kapalı bir ızgara ve araca geniş ve kendinden emin bir görünüm veren keskin L E D gündüz farlarının yer alacağını belirtiyor. Gövde hatlarının önceki Musso modellerine kıyasla daha temiz ve keskin olması, aerodinamik verimliliği artırırken dayanıklılığı da koruyor. Tekerlek kemerleri hala güçlü ve köşeli, off-road kabiliyetini vurgularken, elektrikli araç verimliliği için optimize edilmiş yeni alaşım jant tasarımları premium bir dokunuş katıyor. Gömme kapı kolları, yeniden tasarlanmış yan aynalar ve güncellenmiş bagaj kapağı tasarımı modern görünümü daha da geliştiriyor. Arka kısımda, ayırt edici bir ışık imzasına sahip L E D stop lambaları Musso E V'yi geleneksel pick-up'lardan ayırıyor. Türk otomobil kaynakları ayrıca, daha yüksek donanım seviyelerinde sportif detaylar, kontrast tavan renkleri ve yaşam tarzı odaklı alıcılara yönelik premium dış detaylar sunulacağını belirtiyor. Tire tire tire, elektrikli güç aktarma ve performans beklentileri. K G M Musso E V Pickup iki bin yirmi altının en çok konuşulan özelliklerinden biri elektrikli güç aktarım sistemi.
Pazar bazında nihai teknik özellikler değişebilir, ancak Türk otomotiv kaynakları K G M'nin üst donanımlarda güçlü tork sağlayan çift motorlu dört tekerlekten çekiş sistemi sunabileceğini belirtiyor. Tek motorlu arkadan çekişli varyantlar, fiyat rekabetini korumak ve erişilebilirliği artırmak için sunulabilir. Elektrikli tork teslimi, Musso sürüş deneyimini dönüştürecek. Anında güç tepkisi, özellikle ağır yük taşırken veya yokuş çıkarken hızlanmayı daha pürüzsüz ve güvenli hale getiriyor. Dizel pick-up'lar yüksek devir ve vites değişimine dayanırken, Musso E V minimal gürültü ve titreşimle tutarlı performans sunacak şekilde tasarlanıyor. Hızlanma değerleri pick-up için tatmin edici olacak, odak noktası kontrol edilen güç sunmak, sadece yüksek hız değil. Türk otomobil platformları, K G M'nin önceliğinin performans rakamlarını kovalamak değil, güvenilirlik ve kullanılabilirlik olduğunu vurguluyor, böylece Musso E V pratik bir iş aracı olarak kalıyor. Tire tire tire, batarya kapasitesi ve sürüş menzili. Batarya teknolojisi, herhangi bir elektrikli pick-up'ın başarısını belirlemede kritik rol oynar ve Musso E V Pickup iki bin yirmi altının, hem günlük kullanım hem de uzun yolculuklar için uygun rekabetçi menzil değerleri sunması bekleniyor. Türkiye'deki endüstri tartışmaları, batarya kapasitesinin varyanta bağlı olarak seksen ila yüz kilowatt saat arasında olabileceğini öngörüyor. Bu batarya ile gerçek dünya koşullarında yaklaşık dört yüz ila beş yüz kilometre menzil sağlanabilir ve şehir içi, otoyol ve hafif off-road kullanımı için uygun hale gelir. Ticari kullanıcılar için bu menzil özellikle önemlidir, çünkü iş kesintilerini azaltır ve verimliliği artırır. Hızlı şarj desteği de önemli bir özellik olacak. D C hızlı şarj ile Musso E V, yüzde yirmiden yüzde seksene kırk dakikadan kısa sürede şarj olabilir, sürücülerin hızlıca yola dönmesini sağlar. Ev tipi A C şarj seçenekleri, gece şarjına uygun olup günlük kullanımın basit ve maliyet etkin olmasını sağlar. Tire tire tire, şasi, süspansiyon ve sürüş dinamikleri. Elektrikli olmasına rağmen K G M Musso E V Pickup iki bin yirmi altı, ağır yükleri ve zorlu arazileri kaldırabilecek sağlam bir şasiye sahip olacak şekilde tasarlanıyor. Türk otomotiv analistleri, K G M'nin dayanıklılığı modern mühendislik ile dengelemek için güçlendirilmiş bir merdiven çerçeve veya sağlam bir skateboard tarzı ev platformu kullanabileceğini öngörüyor. Süspansiyon sistemi konfor ve denge için optimize edilecek, bağımsız ön süspansiyon ve yük taşıma kapasitesine sahip güçlendirilmiş arka süspansiyon sunacak.
Üst donanımlarda adaptif süspansiyon sunularak sürücünün konfor, spor veya off-road modları arasında geçiş yapmasına olanak tanıyabilir. Sürüş dinamikleri, batarya paketinin sağladığı düşük ağırlık merkezi sayesinde önemli ölçüde iyileşecek. Bu, viraj alırken veya yüksek hızlarda sürüşte dengeyi artırır ve gövde sallantısını azaltır. Tire tire tire, İç